Cümleten selamünaleyküm kardeşlerim. Yeni bir video ile daha beraberiz. Bu seferki arabamız Audi S dört. Bu da yeni bir editim. Bu araba daha önceden yapılıp paylaşılmıştı. E T S iki L T'de de var bu araba. Yabancılar tarafından yapıldı. Yani modeli yabancılara ait. Ben de gene arabayı duramadım yerimde, editledim. on numarada bir şey çıktı ortaya şimdi. Ak-, hakkımı almayın yani. Aynalar krom yaptık. Tavan krom. Sunroof yapıldı. Cam filmi atıldı. Ön fara ledler yaptık. Led far var önde. Ondan sonra tamponlar değişti. Tampon takımı değişti. R S üç tampon yaptım buna. İç, içine de gösterge yapıldı. Yani göstergenin şu ibre çubuğu yoktu arabada. O eklendi. Işıklı, gece de gözüküyor. Ondan sonra ortadaki yol bilgisayarında şey var. Audi logosu var. Onu da yaptık. Yani yarım kalan işler tamamlandı. Plakalar yapıldı. Aracın sürümü bir nokta yirmi beş bir nokta yirmi altıda çalışmaktadır. Gideceğimiz yola bakalım. Şu an Malatya taraflarındayız. Adıyaman'a doğru gideceğiz bakalım. Artık sesli video istiyordunuz. Sesli videolar gelecek bundan sonra. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Vay baba kemi günü. Hadi gidelim bakalım. Böyle arabalar yapılmaya devam edecek. Gördüğüm arabaları yapacağız. Sembolümüz de yapılacak. V üç versiyonda sinyaller eklenecek. Silecek anime eklenecek. Onların hepsini yapacağız. Hiç şey yapmayın. Her şeyin bir vakti var sırayla. Senin basacağın yok. Mersolo. Jaguar mı artık? Neyse bilmiyorum. Animasyon G P S tersi gösteriyor. Dönelim o zaman. Hadi aslanım. Bu arabanın silecekleri çalışıyor. Sıkıntı yapmayın yani. Göstergeler de çalışıyor.
Bir de bu arabanın ilk versiyonunda aynaları tersti, şu aynalar, onlar düzeltildi. Yani bunun da hatalarını gidermiş olduk. Bir şey yok bunda. Sinyal, sinyal şeylerini göstermiyor bu da. Sembol gibi. Yapacak bir şey yok. Denedim yapmak için olmadı. Ama yapacağım onu. İleride yapacağım. Bu araba da yola yapışıyor yani. Ama fazla hızlı gitmeyin. Normal olarak takla atabilirsiniz. Çünkü bu oyunun fiziği tır fiziğini aldığı için tıra göre davranıyor. Arabaya göre şey değil yani. Ayarlı değil. Hani tüm araba modlarında öyle taklaya geliyorsunuz. Yapacak bir şey yok. Ama güzel kontrollü bir şekilde sürerseniz iki yüzde bile viraj, viraj alırsınız yani. Hiç sıkıntı yapmayın. Hayat bize hiç yeşil ışık yakmadı. Biz de kırmızıda durmadık aga. Aç baba müziğin sesini. Bu videodan sonra da Nazım Zeki Uysal üçüncü seriye başlayacağım. Aa, size bir şey göstermeyi unuttum. Onu da göstereceğim. Bir benzinliğe falan duralım. Çok seveceksin. Oo, göt attı. Oh! Yanlıyor lan.
Bir götün başın tutsun lan. Tövbe estağfurullah. Geldik. Nereden geldik? Devam edin. Nerede lan buranın tamircisi? Ulan her yerde kırmızı ışık ya. Yeter ya. Lan! <laughs> İç gülüşü. Şimdi sağla. Bu sefer yeşil yandı. Hayret. Kapat şimdi, telif yiyeceğiz müzikten. Ah. Evet kardeşlerim. Araba gördüğünüz gibi bu. Malzeme bu arkadaş. Bence güzel bir araba. Hani değerlendirilmesi gereken bir araba. Yani tutulur bence bunu paylaşsak diye düşünüyorum. Ufak bir iki hatası var. O da olur yani. Ne yapalım? Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Ha, göstermek istediğim de buydu arabadaki. Yerimde duramıyorum. Hey! <laughs> Bu kornaya bayılıyorum ya. Şimdi size arabayı nasıl alacağınızı göstereceğim. Arabayı D A F'tan alıyoruz. Bende bir mod daha var B M W'de. O benim değil. Öyle jantı var diye almıştım. Araba bu. Bu gelecek karşınıza. Hatta direkt hiç parça takmadan sürebilirsiniz yani arabayı.
Şuradan rengini değiştirirsiniz. Siyah, beyaz, istediğiniz renk. Metali seçince şuralarda şey geliyor. Jant mat bilmem ne geliyor. Onu da bazıları bilmiyor nasıl sökeceğini. Onu da göstereceğim. Bakın. Şuraya geliyorsunuz. No H U D Nuts diyor. Ona tıklayın. Bunda da No H U D diyor. Bu kadar. Sadece o ikisi. Arkada da aynı şekilde. Bunlara gelin. Buna gelin. Tamam. Sonra galeriden alıp çıkın. Başka türlü şuraya gelip şunu yaparsanız ya da janta bakacağım, değiştireceğim derseniz daha buna geri alamıyorsunuz jantını arabanın. Böyle kalıyor, tır tekerleği oluyor. Ondan sonra vay efendim mod bozuk. Vay efendim bunun tekerleri tır tekerleği. Adam akıllı dinlemezseniz olacağı bu. Her zaman diyorum bunu. Bakın araba çok güzel yani görünüş olarak. İçi de on numara. Yani güzel bir araba. Bunu da göstermiş olduk. Bu arabayı zaten paylaşacağım. Ama yine de bir videosunu çekeyim dedim. Yoksa içimde kalırdı. Gece halinde göstereyim. Bakın göstergelerin, ibrelerin ışığı da çalışıyor. Sıkıntı yok. Hele ön farlar on numara. Ön farları mükemmel. Şurada ledi bile yanıyor ince. Selektörler de çalışıyor. Dörtlüler de çalışıyor. Bakın aynaların orada bile yanıyor. Şöyle göstereyim. Frenler de çalışıyor. Geri vitese bakalım. Geri vites de çalışıyor. Bu kadar. İnşallah beğenmişsinizdir. Bakalım. Yorumlarınızı bekliyorum. Allah'a emanet olun.